Yüzme öğretiyoruz hocam.
Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün'ün Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi kapsamında başlattığı çalışmayla birlikte Derince'de yüzme şenliği yaşanıyor. Derince Belediyesi'nin İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile sürdürdüğü Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi kapsamında ilçe genelindeki ilkokulların birinci sınıflarında eğitim gören iki bin üç yüz yirmi dokuz öğrenci havuzla buluşuyor.
Çocuklar beni duyabiliyor. Şakalaşmıyoruz, birbirimize su.
Derince Belediyesi kapalı yüzme havuzunda devam eden yüzme eğitimlerini Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün de takip ederek yapılan çalışmalarla ilgili bilgi alıyor. Son olarak İshakçılar İlkokulu'nun yüzme eğitimlerini takip eden Başkan Aygün burada çocuklar ve aileleriyle bir araya geldi. Sportif faaliyetleri her zaman desteklediklerini belirten Başkan Aygün şöyle konuştu.
Çocuklarımızı yüzme öğretmeye çalışıyoruz. Bir de hayat kurtaran bir spor. Yani Allah korusun. İşte denizde yüz, seyahat ediyorsunuz, bir şey oldu. Denize düştüğünüz zaman yüzebilirsiniz. Değil mi hocam? Evet çocuklar, mutlu musunuz?